Gerund.
İsimden fiile dönüşmüş eylem ile biten eylem.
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 Infinitive.
Mastar, eylemin temel hali.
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 Relax.
Dinlenmek, rahatlamak.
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 Valley.
Vadi, dere, çukur alan.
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 Disappoint.
Hayal kırıklığına uğratmak, razı etmemek.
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 Mountain.
Dağ,
Mountain.
dağ,
Mountain.
dağ,
Mountain.
dağ,
Mountain.
dağ, dağ,
Mountain. Mountain.
dağ,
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 Mountain.
dağ.
Prefer.
Tercih etmek, yeğlemek.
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 Promise.
Söz vermek, vaat etmek.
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 Avoid.
Kaçınmak, sakınmak.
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 Stay.
Kalmak, konaklamak.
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 Paragliding.
Yamaç paraşütü.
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 Remember.
Hatırlamak, anımsamak.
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 Rent.
Kiralamak, kiraya vermek.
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 Skip.
Atlamak, geçmek.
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 Wander.
Gezmek, dolaşmak.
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 Vacation.
Tatil, izin.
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 Unique.
Eşsiz, benzersiz.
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 Experience.
Deneyim, tecrübe.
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 Hope,
Umut etmek, ummak.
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 hope.
Umut etmek, ummak.
Coast,
Sahil, kıyı.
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 coast.
Sahil, kıyı.
Explore,
Keşfetmek, araştırmak.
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 explore.
Keşfetmek, araştırmak.
Adventure,
Macera, serüven.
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 adventure.
Macera, serüven.
Adventure,
Macera, serüven.
adventure,
Macera, serüven.
adventure,
Macera, serüven.
adventure,
Macera, serüven.
adventure.
Macera, serüven.
Butterfly,
Kelebek.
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 butterfly, butterfly,
Kelebek. Kelebek.
butterfly,
Kelebek.
butterfly,
Kelebek.
butterfly,
Kelebek.
butterfly, butterfly.
Kelebek. Kelebek.
Hike,
Yürüyüş yapmak, doğa yürüyüşü.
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 hike.
Yürüyüş yapmak, doğa yürüyüşü.
Rug,
Kilim, halı.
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 rug.
Kilim, halı.
Shuttle.
Servis, mekik.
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 Ruins.
Harabe, kalıntılar.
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 Need.
İhtiyaç duymak, gerekmek.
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 Possible.
Mümkün, olası.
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 Seem.
Görünmek, gibi gelmek.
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 Distance.
Mesafe, uzaklık.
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 Recommend.
Tavsiye etmek, önermek.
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 Lock.
Kilitlemek, kilitlenmek.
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 Lock.
Kilitlemek, kilitlenmek.